Sevcan, acaba meyveli turta mı yapsak? Turta mı? Aslında iyi fikir. Ee, olur ama malzemeleri kontrol etmem lazım. Bakalım bize ne gerekiyor turta için? Un, süt, yumurta ve tabii ki meyveler. O Smarta, malzemelerimizin olduğunu hiç sanmıyorum. Alışverişe gitmek gerekecek. Ben giderim. Malzeme listesi hazırlayayım sana. Süt, yumurta. İşte tamam. Smarta, bu liste, bu da para. Çok dikkatli git, olur mu? Tamam, zaten sitede. Hemen gelirim.
Ops, şu ürünleri de yerleştirelim.
Merhaba.
Aa, merhaba Smarta, hoş geldin.
Hoş buldum. E, şurada bir ihtiyaç listesi var da bunları almak istiyordum.
Tabii tabii, bak istediğin gibi. <laughs>
Ama ben okuma bilmiyorum. Yardımcı olur musun?
Bir bakalım. O zaman Smarta ben sana söyleyeyim, sen raflardan al, olur mu?
Tamam.
Ee, ilk sırada süt var.
Ee, süt nerede? Ha, işte burada.
İkinci sırada yumurta var Smarta.
Yumurta. İşte burada.
Ee, ve un. Un da e, şurada arkada, ben sana vereceğim şimdi.
Nerede?
Ve sonra da sırada böğürtlen, çilek, yaban mersini ve ahududu var.
Tamam.
Ama Smarta bunlar bende yok.
Oo.
Heh, onu da buldum. Listendekiler bende olanlar bunlar. Toplam hepsi yirmi beş para.
Buyurun.
Hı, teşekkür ederim. yirmi beş daha yirmi beş.
Of, o zaman turta yapamayız ki. Meyvesiz turta mı olur?
Turta mı yapacaktınız? Aa Smarta bak aklıma ne geldi. Sen bu listeni yine al. Bence diğer malzemeleri manavda bulabilirsin.
Manavda mı?
Hı hı.
Aa, çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Güle güle.
<laughs>
Evet, işte bal kabağın ve dolmalık biberin.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Ah, merhaba, hoş geldiniz.
Ee, ben ne alacaktım? Ee, şey, e, şu şurada liste var. Bakar mısınız?
Tabii bakayım. Süt, yumurta, un. Ama bunlar bende yok. Ben manavım.
<laughs> Biliyorum. Onu market Ümit'ten aldım. Meyveleri sizden alacağım.
Tamam tamam. Bakalım. Böğürtlen, çilek, yaban mersini, ahududu. Tamamdır. Sana bunlardan veriyorum. Çilekler burada. Teraziye koyalım. <laughs> Bir kilo. Bir torbaya koyalım. Sırada yaban mersini. Böğürtlenleri de koydum. Al bakalım. Hepsi burada.
Teşekkür ederim. Ee, ne kadar tuttu?
Hepsi toplamda elli para.
Ben markete de uğramıştım. Bu kadar param kaldı.
Bakayım ne kadar kalmış. yirmi, yirmi daha kırk para. Tamam tamam hadi kırk olsun, önemli değil. Al bakalım bu elmayı da yolda giderken yersin.
<laughs> Teşekkür ederim. Hmm, lezzetliymiş. İşte geldim. Bütün malzemeleri aldım Sevcan. Oo, aferin Smarta. Çok iyi iş çıkardın. Hemen hamur yapmakla başlayalım. Yumurta, un ve süt. Güzelce karıştıralım. Hı hı. Evet, şimdi şekillendirebiliriz. Evet, ortasını şöyle çukur yapalım ki meyveleri bunun içine koyabiliriz. Hmm. Evet, meyveleri yıkadım. Meyveleri dizebiliriz. Kenarlarını kıvıralım. Pişmeye hazır. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz.